Tamam orası bende, dokunma.
Yavrum, bitirebilir miyiz şu oyunu? Lütfen şu oyunu bitirebilir miyiz artık?
Gelin. Gelin gelin.
O zaman salman gerekiyor.
<laughs> Gelin.
Yukarıya açacak. Neyse amına koyayım. Beyler adamlar sikiyorlar, haberiniz olsun. Hadi bakalım.
Enes abi boka yarasan mı artık be?
Sonuncusu şu büyücüyü yayınlayacak misiniz? Tamam. Enes abi. Işıkları abi. İki tane birden kullanabiliyorsun. Aa Samet.
Doğa. Ne oldu?
İstemeden güzel yer. Ha siktir. Gizli görev. Severim.
Yap gel o zaman.
Zor bir görev ama deneyeceğim.
<laughs> Enes abi öldü.
<laughs>
Enes abi.
He.
Aa!
Anlaşalım mı?
Tekte yapamıyorum.
Ne?
Anlaşalım mı sen de?
Ne? Ne konuda? Ne konuda? Söyle bak.
Doğayı öldürelim sürekli.
Olur.
Merhaba, bir kahpelik report edecektim de. Amına koyayım. Anlık olarak lazer dövdüm.
Ne oldu, yapamadın mı? Gel abi seni de yukarı çıkartabileceğim mi?
Yok, yapıyorum. Ah!
Platformu almış köpek.
3 gerekiyor ve çok zor zaten. Buraya sırf benim gerekiyor olmam. Heh. Oh be.
This reminds me of someone. Can't quite place who.
Ha, senin görevin şu an. Evet Doğa sendeyiz.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Ya.
Enes abi git buna yazsan.
He?
Git yazsan ona. Samet beni kaldırman gerekiyor buradan. Ben de üçüncü. Oğlum bitirelim, görev bitsin. Beni diyorum bak.
Tamam.
Enes abi tekrar senin şuraya gel. Git abi oraya. Kır önündekini.
<laughs> Abi.
Allah aşkına.
Ya bir de gülüyor. Söveceğim bu çocuğa şimdi ya. Ya gerizekalı sen engelliyorsun. Durduğun yere bak.
Götür.
Ah,
Tamam.
Gelin beyler. Galiba final bölümündeyiz beyler. Ay bu izometriklik ha. O kim lan?
Final mi?
Galiba. Bu da prens.
Well done, heroes. Thanks to that potion, I am feeling well again, and my magic is stronger than ever.
Hello motherfucker.
Your quest is now over.
Senin abi az önce sakalı yoktu.
And if the three of you could do me a favor and dream of a place you'd like to go,
Bunun sakalı gelmiş.
İşte erkekliğe geçiş dönemi.
we can end this story at last.
We'd like to take a look around your amazing memory of the Astral Academy for a while longer.
Then do. It's not as if I have anything to hide.
İnşallah sadece boss'tur amına koyayım. Ha, çünkü tam boss'luk bir yer gibi görünüyor şu an bana. Yok hala puzzle'dayız amına koyayım. Dur. Dur Brutus dur. Ne yapıyorsun? Her hıyar sallayana gidiyorsun.
Vah.
Dur. Yavrum.
You know, I don't think that was
<laughs>
Kendisi düşürdü hem de abi.
It was a
Gel.
Heh.
nightmare posing as the prince.
Tamam tamam bırak. Dengeyi saldık.
I'm worried it was much cleverer than anything we've encountered so far.
İstemeden manyetiğe tutturmuşum. Nasıl başardım bilmiyorum.
Then we need to find the real prince.
Şu bir. Ah şu ikisini alabilsem.
Didn't he mention he was kept in the Academy dungeons during his time here?
Lan!
There.
<laughs>
Allah.
You're right.
<laughs> Alttakini kapatmış.
Logically, it would be the place where we would find him in his dream as well.
<laughs> Ben yapı yaptıkça değişir gidiyor ya.
So, to the dungeon.
Ne yapıyorsunuz?
Enes abiyi aldı. Ya senin yapacağın.
Bir durun bir durun bir köprüyü bitireyim bir durun.
Lan bir dokunma dokunma köprünü siktirme, ben halatlarla geleceğim zaten.
Heh, hiçbir şey yapmıyorum. Hadi gidin. Hadi bak burada.
Halis misin çocuk sen?
Samet.
Sıçtı buranın ağzına, hadi gelin diyor bir de.
Enes abi de geri gidiyor. <laughs> Amına koyayım. Tek isteği onlarmış.
Evet, onlar için uğraşıyorum ben bir saattir.
Hadi.
Lan!
Mal.
Ne atıyorsun oraya?
Niye çekiyorsun? Dur. Sakin. Halledeceğiz.
Bu son beyler bir şey fark ettim.
Alttakini yok et.
Bir şey fark ettim. Samet'in beyni yok fikri var amına koyayım.
<laughs>
Abi ben çekmiyorum onu. O kendisi düşüyor amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz? Simetrik çalışma mı yapıyorsunuz burada? Hayırdır?
Heh. Gel.
O kendisi kaydı az önce.
Dur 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 amına koyayım dur.
Ne kadar yükseğe çıkartabilirse çıkartacak gibi şimdi.
Aynen amına koyayım.
Olur. Uy. Uy.
Lan geç şuraya.
<laughs>
Herhalde bu yetecektir. Zıplayın aşağı. Yetmiyormuş.
Bir tane daha yapman lazım ya da biraz daha uca yapman lazım. İçinde.
Önce bloklarla mı koysan iki tane hani?
Hı hı.
Sen bilirsin.
Blok olmaz. Bloklar daha kısa. Uzun lazım.
Şöyle yapabilirim ama bak bir salın. Heh. Çekil. Amına koydum. Siktir git. Şu bir.
Hı.
Olmayacak.
Bence de olmayacak.
Şu iki.
Hı hı. Olmadı. Oldu oldu.
Tamam, onun üstüne tırmanabiliyor zaten.
Dikine koy. Dikine koy. Kapı olsun o da. Kapı gibi çalarız orada. Tamam.
Ah.
Aynen.
Amına koyayım oluyordu gerçekten.
Bir sen tırmanabiliyordun.
Bok oluyordu.
Ya yok gidin başımdan. Hepiniz tırmanabiliyorsunuz.
Al. Al bakayım.
Dur.
Harbi tırmanabiliyormuşum. <laughs>
Abi. Gözünü seveyim kırma artık şunları. Hani fare tuşunu sikeceğim az kaldı.
Hı hı.
Beyler. Orası hiçbir şey.
Bak biraz önce ne güzel koymuştum ayarlamıştım şimdi siktin attın.
Beyler ilerisi daha sıkıntı.
Gel artık.
Ya!
Ha, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Yo bu çok zor değil ha. Niye bu kadar zorladın?
Burayı kapat.
Önce bir şu. Gel biz biraz keşif yapalım. Ha?
Amına kodum buradaki yapıyı siktim ben. Nasıl geçeceğim?
Doğru o kısmı unuttum bekle. Bekle ben geliyorum. Sana kolay gelsin. Samet orada dikkat.
Tamam, ben burayı hallettim.
Tamam ama
Öldüm. İyi, beni buraya atıyor.
İyi bok yedin.
sal be abi. Sal amına koyayım. Abi yemin ediyorum sen de şu oyunu kanser etti be ya.
<laughs>
Eder eder.
Siktir sen.
Yasin'den daha beter hale getirdi, yalan yok.
Sen buna ne diyorsun Samet? Sen bu bir şey mi sanıyorsun? Bundan daha beterini yapıyorsun.
Bak daha da iyi, aynı yüksekliğe geldim. Zıplayarak zıpla amına koyayım şuraya.
Ya tutmuyor.
Abi zıpla öyle dik git. Ya siktir git abi, tutar ama. Bak. Kendim tekrar geliyorum. Uca geldim. Abi şuraya zıplar mısın? Şuradan zıplayıp gelir misin? Bak şuradan bak. Bak şuradan. Hani space'e basma abi. Bırak. Bu kadar.
Ha?
Yetişemiyor Enes abi.
Yok Enes abi inatla kalkanı açıyor, yavaşlatıyor kendini.
Abi. Yok yok. Harbiden yaklaşmıyorum. Kapalı ya. Kalkanı.
Deneyelim mi abi?
Ah şimdi oldu.
Amına kodum.
Ben yetişemem şimdi de.
<laughs>
Oyunun lanetiymiş değil mi? Tek bir kişi gelebilir.
Ha yetiştim.
Ne?
Orada biraz şey var, sıkıntımız var abi. Şimdi şunu kapatalım. Dur, dur sakin ol abi. Şunu da geçelim. Gelin şuraya bir bakalım. Evet. Şeye bağlasan onu. Kare. Bu nasıl oldu amına koyayım, tek ben öldüm. Kareye bağlı git. Gene.
Para da geliyor sanki ama.
Hocam beni kaldırmasanız mı?
Hocam ne yapıyorsunuz? Hocam şifa mı yapıyorsunuz?
Şunu çeksene.
Samet. Samet. Neyse abi çık oradan, çık çık. Ne yapacağımızı bulduk.
Kendini öldürdü adam.
Bak ben bunu buraya koydum. Geç oraya. Tamam bunu da kapattım. Çek amına kodumunu, sonra dondur.
Dur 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 dur.
Heh.
Şu yukarıdakini indirsene. Ben oraya iki tane kalkan
Neyse abi görev bitti. Görev bitti abi.
İyi. Geliyor. Madem beceremiyorum.
Seen enough of this dream?
Oh, <laughs> you know, we're just looking for the library.
İki kalkan koyabiliyorum çünkü artık.
But that's just a memory. Wouldn't you?